It's the seventh victory in a row. We won today. How can you evaluate the game?
Yeah, it was a great game. I think a great performance, like a team. Everybody played well. I think first half we deserve it maybe to score one or two more goals. And in the end, maybe we suffer a little bit last minute, but in the end, I think that we deserve it, these 3 points. And yeah, seventh win in a row, great performance.
Evet, bizler açısından gerçekten harika bir maçtı. Takım olarak da iyi bir performans ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Takım içerisindeki herkes, sahadaki herkes en iyisini gösterdi saha içerisinde. İlk yarı attığımız gol dışında bir iki gol daha fazla atabilirdik. Ama netice itibariyle maçı kazandık. Maçın son dakikasında penaltı pozisyonuyla beraber birazcık acı çektiğimiz zamanlarda oldu ama netice olarak 3 puan hak ettiğimizi düşünüyorum. Söylemiş olduğunuz gibi 7. alınan galibiyet üst üste. Harika bir performans, harika bir galibiyet oldu bizim için.
Artık kalenin o solundan sağ ayak içiyle o plaseyi vuracağı zaman daha top gitmeden taraftar diyor ki bu gol olacak, köşeye gidecek ve gol olacak. Kariyerinin ilk dönemlerinden beri bu vuruş var mıydı yani hayatında? Sonradan çalışarak mı elde etti? Hakikaten bu vuruş yani hem çok estetik hem de gol olma garantili neredeyse. Neler söylemek ister?
So on your goal position that we are seeing that when you're about to shoot with your styling as you score right now, we see that we anticipate that it's going to be goal. So did you work it about it before? Because this style, this shooting style is also very good and we anticipate that it's going to be goal when you shoot it like this.
Yeah, I mean, we work on the training. We try these shots on the training. So when the game comes, that we try to do our best. It was not easy, but yeah, I'm happy for the goal. I think it was a great goal, and also in the right moment of the game that was after 3-1. So yeah, great goal, and I'm happy with the performance.
Evet, bu tip vuruşları açıkçası antrenmanlarda çok fazla çalışıyoruz ve maça çıktığımız zaman da bunları en iyi şekilde sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Evet, kolay bir pozisyon değildi ama gol atabildiğim için oldukça mutluyum. Gol de doğru bir anda gerçekleşti, geldi. Dolayısıyla bizim açımızdan hem harika bir maç oldu hem de harika bir galibiyet oldu. Dolayısıyla bundan dolayı mutluyum.
Kariyer rekorunu kırdı. Tebrik ederiz öncelikle. 9 gole ulaştı ve yine gol pozisyondaki soğukkanlılığı dikkat çekti. Bir forvet gibiydi. Bu golcü sezonu ile ilgili neler söylemek ister hem de bu rekorla ilgili?
So you broke the record in your career that you scored 8 or 9 goals right now. And you were very cold-blooded, you were very calm when you were about to shoot at that moment. What would you say about your record?
Yeah, I mean, this is the best season for me so far in my career, and I'm happy that this happened here in Fenerbahçe because I'm really enjoying to play now. And yeah, I hope I will score a few more goals until the end of the season. But in the end, it's important that we That we perform good, that we win everything until the end. What is our goal?
Evet, en iyi sezonumu geçirdiğimi rahatlıkla ifade edebilirim. Ve dolayısıyla da bundan dolayı da mutluyum, bu rekordan dolayı. Bunu Fenerbahçe'de başarabildiğim için de ayrıca mutluyum. Bu takımda oynamaktan gerçekten çok büyük bir keyif alıyorum. Hem bireysel olarak hem takım anlamında. Umuyorum ki önümüzde oynayacağımız maçlarda daha çok gol atma imkanını yakalarım. Ama söylemiş olduğum gibi en önemlisi takım olarak iyi bir performans ortaya koyabilmek ve ligin sonuna kadar oynayacağımız maçlardan galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Hedefimiz bu yönde.
Son soru.
Zajc kariyerinin en önemli dönemi diyebiliyor mu? En böyle kendini fizik test ettiği dönemi.
Can you say that maybe it's the most important season for your career, that you're feeling yourself very fit in this season? Can you say this?
Yes, of course. I think it's the best season so far in my career. And like I said, that I'm happy that I did this in so big club in Fenerbahçe, that I show that I can play here and that I can perform good. And yeah, I'm happy about it. I hope that this will continue like this, and yeah, great season.
Elbette ki bunu söyleyebilirim. Şu anda en iyi sezonumu geçirdiğimi söyleyebilirim. Bunu Fenerbahçe gibi büyük bir kulüpte başarabildiğim için de oldukça mutlu olduğumu söyleyebilirim. Performansımı sergilediğim zaman ben de gerçekten mutlu oluyorum. Umarım bu şekilde devam edebilirim. Söylemiş olduğum gibi benim için harika bir sezon.
Bir de tabii ki derbiyi soralım. Kendisi daha önce o statta gol de atmıştı. Şimdi çok daha formda bir şekilde gidiyorlar. Neler söylemek ister Beşiktaş deplasmanı?
So let's talk about a little bit the derby. You also scored your goal in a away game. You are also going there with a good shape. What would you like to say about this derby?
Yeah, I think will be a difficult game. Derby is always a difficult game. They are a good team. I mean, we have to prepare good. We have to, we have to do good during this week, and I hope for the best result.
Evet, zor bir maç olacak açıkçası. Derbiler her zaman zordur. Beşiktaş da iyi bir takım. Bizler de aynı şekilde iyi hazırlanmamız gerekiyor bu maçta ve bu önümüzdeki haftayı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Sıkı bir şekilde çalışarak en iyisini sergilemek için sahada olacağız.
Thank you.
Çok teşekkür ederim.
Thank you.
Bye bye.